Evet arkadaşlar. Şimdi size kurtçul kangal nasıl olur anlatalım payazadan. Merhaba. Şimdi kurtçul köpeğin şu gözlerinin etrafı arkadaşlar çekik olur. Şuralarda açık olabilir. Ee, değişiyor köpeklerde. Şu burnunu şurada bir üçgen olacak. Şurada bak, ağzının tam şurada. Burnunun altında. Ve köpeğin şu ayakları arkadaşlar, şurası, şu pati ucu kanca şeklinde olur yani böyle. Kuş tırnağı gibi olur şurası böyle. Sivri olur yani. Ve kurtçul köpeğin şu kafası, yani baktığınız zaman zaten geneli bellidir. Ama şu köpeğin şurası, şurası arkadaşlar çok önemli. Bak bu kulak yapısı bak görüyorsunuz. Yani ve gözlerinin bir tarafını aynı böyle darbe almış gibi kurtçul köpeğin gözünün bir tarafını yumar. Eski e, nasıl diyeyim size, eski çekimlere bakın, yıllar önceki aynı köpekler yani. Gözünü ve kurtçul köpek şu bileğini her zaman şöyle, şurasını arkadaşlar şöyle şöyle yatar. Ya sol ya sağ böyle yatar. Bileğini iyi bakın şurasını. Ve kurtçul köpeğin şu arkası, şu şey yeri çekiktir zaten şurası. Yani çok şey değildir yani. Ee, köpeğin burası çok dolu değildir. Genelde göğüs kafesine doğrudur. Arka dardır. Aynı şekilde arka bacaklar da böyle hayvanın ee, aynı kurt tırnağıdır, uzundur. Yani genel yapısı böyledir. Köpeğin ben boyuna bakmam fazla. Yani üç aşağı yukarı bellidir. Köpeğin bana cesareti önemlidir yani. Ee, kuyruk yapısı şu bu fazla önemli. Genel anatomisi az çok bellidir yani kurtçul köpekte. Geneli bellidir. Mesela yavruluktan zaten köpek kendini gösterir zaten cesaret olmadığını. Ve kurtçul köpeğin şu suratı hiçbir zaman gülmez arkadaşlar. Hep bir serttir. Sert bir yapısı vardır. Buna emin olun yani. Yani genel özellikleri baktığınız zaman böyledir, vücut şekli falan. Çok akıllı ve zeki olduğu için zaten anlatmama gerek yok. Onu biliyorsunuz. Bilmeyenler için bu. Bende zaten bir tane bu var. Bir tane de diğeri var. Başka da köpekler kalmadı. Eskiden çoktu. Yani tüy yapısı zaten kışa hazırlanıyor şu an hayvan. Bakımını yapıyor. Dişleri güzel. Görüyorsunuz. Böyle. İnşallah faydalı bir bilgi olur arkadaşlar size de. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Benim amacım burada fenomenlik değil. Maksat bir bilgi vermek. Zaten öyle bir şey olsa yıllar önce bir kanal açardım. İhtiyacım kalmadı. Buradan da bütün köpek camiasındaki arkadaşlara selam olsun.